Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe Nathan Tella'yı gündeme aldı. Transfer çalışmalarını yürüten Fenerbahçe sağ kanat için listeye Nathan Tella'yı ekledi. Ocak ayı için sayılı günler kala Fenerbahçe Teknik Direktörü Tedesco da yönetimle yaptığı transfer görüşmelerini arttırdı. Avrupa maçı öncesi son görüşmede Başkan Sadettin Saran da vardı. Üst üste yaşanan puan kayıplarının nedeni de bu toplantıda Saran tarafından Tedesco'ya soruldu ve transfer istekleri masaya yatırıldı. İtalyan hoca sağ kanat isteğini yineledi. Bu kez kriterlerini sıraladı. Çabuk, çalım yeteneği olan ve asist katkısı verebilen bir oyuncu. 5-6 isimden oluşan sağ kanat listesine Leverkusen forması giyen Nathan Tella eklendi. 2028'e kadar kontrat olan 26 yaşındaki Tella, Southampton'dan 23 milyon 300 bin euro bonservisle gelmişti. Fenerbahçe cephesinin ilk planı kiralama. Bu sezon Leverkusen'de 9 maça çıkan Nijeryalı forma giydiği 368 dakikada 2 gol pası verdi. 26 yaşındaki Nijeryalı futbolcu Bayer Leverkusen'in geçtiğimiz sezonki tarihi başarısında önemli rol oynayan isimlerden biriydi. Hem oyunun iki yönünde etkinliği hem de hücumdaki dinamizmiyle dikkat çeken Tella, Fenerbahçe'nin aradığı profile uygun bir aday olarak gösteriliyor. Futbol kariyerine Arsenal altyapısında başlayan Nathan Tella, daha sonra Southampton ve Burnley gibi İngiliz kulüplerinde forma giydi. Nijerya milli takımında iki kez görev yapan başarılı kanat oyuncusunun Fenerbahçe'ye transferi gerçekleşirse takıma önemli bir hücum gücü katması bekleniyor. Fenerbahçe yönetiminin Tedesco'nun talepleri doğrultusunda bu transferi kısa sürede bitirmek için yoğun mesai harcadığı öğrenildi. Gözler Leverkusen ile yapılacak ilk temaslarda. Düzenli olarak oynamak istiyor. Nijerya pasaportuna sahip İngiliz doğumlu oyuncuya düzenli ilk 11'de oynama şansı verilmesi gerekiyor. Aksi takdirde 26 yaşındaki futbolcunun bakış açısından Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden ve kadro değişikliklerine rağmen Bundesliga'da büyük ölçüde istikrarlı kalan Leverkusen'den Kadıköy'e gitmek için sınırlı nedenler var. Tella şu anda teknik direktör Kasper'in takımdan istediği oyun süresini bulmakta zorlanıyor.